Değerli arkadaşlar, Sonsuz Yaşam programına yine hoş geldiniz. Bizler Elçi Yuhanna'nın yazdığı e, birinci mektubunu okuyoruz. Burada Yuhanna bizi çok sevdi, yakından izledi, tanıdığı İsa Mesih'le tanıştırıyor. Nitekim ilk ayetlerinde bunu gördük. Diyor ki yaşam, sonsuz yaşam göründü. Ben gördüm, dokundum, onu izledim, ona sarıldım. Sen de benim de tanıdığım kadar onu tanıyabilirsin diyor. Tabii ki mektubun da amacını ilk baştan beri Yuhanna sürekli vurguluyor. Yani amaç nedir? Biz Tanrı'yı tanıyabiliriz ve sonsuz yaşama sahip olabiliriz. Nitekim beşinci bölümünde on üçüncü ayette diyor ki sonsuz yaşama sahip olduğunuzu bilesiniz diye bunları yazıyorum. Evet, bizler de o sonsuz yaşama sarılabiliriz. İşte Yuhanna konuyu açtıktan sonra birinci Yuhanna'nın ilk ayetlerinde ne diyor? Sizler de bu çemberin içerisine girebilirsiniz. Bizim de Tanrı'yla olan bu paydaşlığın içerisinde siz de dahil olabilirsiniz. Hani kilise dediğimiz aslında budur. Bu paydaşlıktır. Kilise bir bina değil, bir kulüp değil. E, kilise yani sadece belirli insanlardan oluşan bir topluluk değil. Kilise Tanrı ile ilişkili olan herkesten oluşur. Evet, Tanrı'ya gerçekten gelen oğlu İsa Mesih aracılığıyla ona iman edenlerin toplamıdır kilise. Ve bu bir paydaşlıktır. Ebedi bir paydaşlıktır. Ve Yuhanna, İsa'yı tanıyan Yuhanna diyor ki herkes buna dahil olabilir. Herkes benim Mesih'i tanıdığım gibi tanıyabilir ve Tanrı'ya bağlanabilir. Şimdi ama soru işareti doğuyor burada. İyi de Tanrı'yı tanımak böyle basit bir şey mi? Yani Tanrı kimdir? Ona nasıl yaklaşabiliriz? Bakın birinci bölüm beşinci ayet devam ediyor. Diyor ki birinci Yuhanna bir beş. Mesih'ten işittiğimiz ve şimdi size ilettiğimiz bildiri şudur. Tamam. Bu net bir bildiridir. Tanrı ışıktır. Tanrı ışıktır. Yani ne diyor? Tanrı'ya yaklaşmak mı istiyorsunuz? Tanrı'yla bir ilişki içinde mi olmak istiyorsunuz? O zaman onun hakkında bilmeniz gereken en temel gerçek şu ki Tanrı ışıktır. Tanrı ışıktır. Yani ışıktır derken Tanrı bir ampuldür demek istemiyor ya da Tanrı güneştir demek istemiyor. O ışık kaynağıdır ve ışığın temsil ettiği her şey. Işık karanlığın zıtıdır. Değil mi? Tanrı'da karanlığın gölgesi dahi yok diyor Yakup birinci bölüm. E, Tanrı ışıktır derken Tanrı kutsaldır. Kutsaldır. Apayrı bir konuma sahiptir. Tertemiz bir e, karaktere sahiptir. Tanrı ışıktır. Onda hiç karanlık yoktur diye belirtiyor. Yani burada e, ruhsal anlamda ışık kelimesini kullanıyor. Evet, karanlık demek iblisin işleri, e, ahlaksızlık, pislik, yani dünyada olan her şey aslında bakarsınız. Ama diyor ki Tanrı apayrı bir konumda. O ışıktır. O kutsaldır.
Onunla paydaşlığımız var deyip de karanlıkta yürürsek yalan söylemiş, gerçeğe uymamış oluruz. Ne diyor burada? Evet, sen Tanrı'ya yaklaşmak mı istiyorsun? Rab'le gerçekten ilişki sahibi olmak istiyor musun? O zaman bil ki Tanrı ışıktır. Tanrı ışıksa o zaman senin onunla ilişki içinde olabilmen için senin de ışıkta yürümen lazım. Senin karanlık işlerinden kurtulup tamamıyla kendini Rab'be ve onun kutsallığına adanman gerekiyor. Tabii ki bu bizim tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Bu Rabbin lütfuyla ancak mümkündür. İsa Mesih bunun için yeryüzüne geldi. Günahlarımızın bedelini çarmıhta ödeyerek artık bizi günahın prangalarından kurtardı. Ve bizim gerçekten artık yolumuz açıktır. Bizler kutsal bir yaşam sürebiliriz. Bizler İsa Mesih sayesinde Tanrı'yla artık böyle bir ilişki sahibi olabiliriz. Onun gibi kutsal olma imkanına sahibiz. O yüzden diyor ki eğer sen diyorsan ki ben Rabbi çok seviyorum, onunla böyle özel bir ilişkim var ama hayatında karanlık işler mevcutsa yalancısın. Böyle bir şey yoktur diyor. Böyle bir şey yoktur. Ama diyor o Tanrı ışıkta olduğu gibi biz de ışıkta yürürsek birbirimizle paydaşlığımız olur. Ve oğlu İsa'nın kanı bizi her günahtan arındırır. Ne harika bir şey. Evet, eğer Tanrı'nın kutsallığını kabul ettiysek, ona iman ettiysek ne oluyor? Işıkta yürüyeceğiz. Karanlıktan uzak olacağız. Bizim zaten o karanlık işleriyle işimiz olmayacak daha fazla. E biz tamamıyla kendimizi Rab'be adamalıyız bu, bu, bu durumda. Ve ne diyor? Tanrı'yla bir paydaşlığımız oldu mu? Başkalarıyla da paydaşlığımız olacak. Yani Tanrı'yla ilişki sahibi olduk mu? Bu defa onun diğer çocuklarıyla bir ilişki içinde oluyoruz. Hani nitekim birisi sizi evlat edinirse siz ne oluyorsunuz? Sadece o kişiyle özel bir ilişkiniz yoktur. Onun eşiyle, onun diğer çocuklarıyla, onun amcalarıyla, onun işte bütün e, sülalesiyle sizin artık bir ilişkiniz olmuş oluyor. Yani çünkü baba sizi kabul ettiyse bütün aileye dahil oluyorsunuz. E, Yuhanna diyor ki Tanrı'yla gerçek anlamda bir paydaşlığımız oldu mu? Onu seven tüm herkes ile bir paydaşlık içinde olacağız diyor. Ve en önemlisi oğlu İsa Mesih'in kanı bizi her diyor her günahtan arındırır. Evet, zaten bu şekilde ancak Tanrı'ya yaklaşabiliyoruz. Hani kendi iyiliğimiz yok ki Tanrı'ya getirelim. Bir yüzümüz yok ki Tanrı'ya hadi ben iyiyim Tanrı, ben hak etmiştim huzuruna girmeye. Hayır. Tanrı yüreğimizi bizden daha iyi biliyor. Ama hamdolsun ki İsa Mesih kusursuz olan, kuzu olarak gelen İsa Mesih kendini bizim için kurban etti. Ve bizler onun yaralarıyla gerçekten onun oradaki ölümü sayesinde kurtulabildik. Günahlarımız yüzünden, günahlarımız için öldü çünkü. Ve bizler ona iman ederek kurtuluyoruz. Ve ne oluyor? Artık önümüz açık. Tanrı'ya geliyoruz. Tanrı ile ilişkimiz oluyor.
sekizinci ayet devam ediyor. Diyor ki günahımız yok dersek kendimizi aldatırız. İçimizde gerçek olmaz. Hani biz Tanrı'ya iman ettik, kurtulduk demek hiçbir günahımız kalmayacak demek değildir. Elbette ki zaman zaman tökezleyeceğiz. Elbette ki zaman zaman düşeceğiz. Ama eskisi gibi artık günahın içinde yüzmeyeceğiz. Artık mümkün olduğunca her geçen gün daha da paklanacağız ve Tanrı'nın kutsallığına yaklaşacağız. Ama biri kalkıp derse ki ya bende hiç günah yoktur. Ben kurtuldum, İsa beni kurtardı. Bu kalaca bir söz bu. Öyle bir şey mümkün değil diyor. Tam tersine günah işlediğimizi kabul etmemiz gerekiyor zaman zaman. Ve ne diyor? Günahlarımızı ne yapacağız? İtiraf edersek güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Bir kere dürüst olmak lazım. Evet, imanlar olarak da zaman zaman günaha düşüyoruz tekrardan. Ne yapacağız? Hemen günahlarımızı itiraf edelim. İtiraf etmek ne demek? Tövbe etmek ne demek? Sadece ya özür dilerim demek de, demek değil. Tövbe, gerçek tövbe demek, yani o günaha Tanrı'nın baktığı gibi bakmak. Evet, Tanrı'nın gözünde ne kadar iğrenç olduğunu kabul etmek. Sadece üstünü kapatıp da devam etmek değil, itiraf etmek, dile getirmek çok önemli. Evet, gerçekten bir günahınız varsa bunu konuşun, bunu itiraf edin, bunu söyleyin ki kurtulabilirsiniz. Yoksa günah aynen mantar gibi hep karanlıkta büyür. Ne kadar üstünü örtersin o kadar da alttan büyür. Evet, ara ara insanlar bana yazıyor. Daha geçen gün biri bana yazdı ki benim böyle böyle bir günahım var. Çok iğrenç bir günahım, ne yapacağımı bilmiyorum. Ben dedim ki iyi ki itiraf ettin. İlk adımı attım bile. Bunu bana yazdın ya, itiraf ettin ya. Bu çok güzel, çok önemli bir adım. Şimdi git de seni seven, seni kayıran e, kilise önderlerine de paylaş ve önerilerini sen dinle. Sana çizdikleri yoldan yürü. Bu günahtan ta kurtulana kadar sen devam et. İtiraf etmek çok önemli bir adımdır. Ağzımızla bunu söylemek ve itiraf etmek. Ama tövbenin bir diğer yönü şu: bir daha onu tekrarlamamak üzere söz vermektir. Evet, sadece hani tamam yaptım kusura bakmayın, tekrar tekrar bunu yapıyorsam bunun ne anlamı olabilir ki? Evet, itiraf etsin diyor. İtiraf ederse günahlarımızı güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Ne güzel. Burada ne diyor? Tanrı güvenilirdir ve adildir. Yani günahlarımızı nasıl bağışlayabilir ki? Tanrı öylesine halının altında böyle süpürebilir mi günahlarımızı? Hayır.
O günahların bir bedeli ödenmiştir. İsa Mesih kanıyla o günahların karşılığını verdiği için o adilce bizi bağışlayabilir. Aynı zamanda burada ne öğreniyoruz? Tanrı güvenilirdir. Ne kadar çok ona gelirsek, ona yüreğimizi açarsak, itiraf edersek günahlarımızı bizi bağışlayacaktır. Söz verdi. Bu harika bir bir emniyettir. Yoksa hani düşünebiliyor musunuz? Tanrı'ya gelip de Rab bir daha günah işledim, yok artık çok oldu, seni kabul etmiyorum deseydi ne yapabilirdik? Rab güvenilirdir, adildir ve ne diyor? Günahlarımızı bağışlayacak ve her kötülükten arındıracak. Rabbin amacı sadece hadi bağışlanan devam et değil. Amacı bizi içten yenilemek, tümden yıkamak, gerçekten yepyeni bir insan yapmak. Ve bu konuda Rab'be izin vermek lazım. Yani Rab gerçekten tümden bizi yıkamasına izin verelim. Sonra yine son bir kere daha bunun altını çizmek istiyorum onuncu ayette. Günah işlemedik dersek, aynen sekizinci ayetteki gibi, onu Tanrı'yı yalancı durumuna düşürmüş oluruz. Onun sözü içimizde olmaz. Evet, diretirsek, hayır, bende günah yok. Kimi kandırıyorsun? E, kendini kandırıyorsun, Tanrı'yı kandırdığın yok. E, bir de Tanrı'ya yalancı diyorsun. Çünkü Tanrı diyor sende günah var. Kutsal kitap açık açık diyor ki herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Sen istisna mısın? Hayır. Hayır. Dolayısıyla dürüst olmak en iyisidir. Bizim kendi yüreğimize karşı Tanrı bize gerçekleri söylüyor. Evet, biz karanlıkta doğmuşuzdur. Hep karanlık işlerinde büyüdük. İçimiz kapkara. Ama Rab İsa Mesih ışıktır, yaşamdır ve bizi tümden içten yenileyebilir. Ve yeni bir insan yapmak istiyordur. Ama yapmamız gereken ilk ve en önemli adım itiraf etmek. Bunu kabul etmek. Günahlarımızı o bağışlayacaktır. Rab güvenilirdir, adildir ve bizi tümden yıkayacaktır. Evet değerli arkadaşlar, belki sizler İsa Mesih'i tam olarak tanımamışsınız bugüne kadar ama gerçekten İsa bunun için dünyaya geldi. İçimizi yeniden gerçekten e, arındırmak ve bizi gerçek anlamda insan yapmak, Tanrı çocukları yapmak. Ve Tanrı ile böyle bir paydaşlık içinde olalım. Tanrı'nın çocukları olalım her anlamda. Dolayısıyla izin verin. Gelin İsa Mesih'i tanıyın. Rabbin sözünden, İncil'den nasıl biri olduğunu, neler yaptığını ve sizin için çarmıhta nasıl bir bedel olduğunu e, ödediğini göreceksiniz orada. Rab neler yaptı? Sizi sevdiği için. Evet, Rab İsa Mesih sizin için kendini feda etti. Günahlarınızı O bağışladı ve şimdi de ona iman ederseniz sonsuz yaşama sahip olabilirsiniz. Ve gerçekten aradığınız, özlediğiniz o kutsal hayatı sürdürmeye başlayabilirsiniz.